Merhaba arkadaşlar. Bugün botla balık tutmaya açılacağız. Mezitli açıklarına çıkacağız. Bakalım bir şey denk gelecek mi? Nasip diyelim. Evet arkadaşlar, yerimizi aldık. Meraya geldik. Bismillah deyip başlıyoruz. Yemimiz tavuk, sardalya, az bir şey de karides var. Biraz çeşitimiz olsun dedik. Bakalım hangisine daha iyi vurursa oradan devam ederiz. Ne? Bak ya. Melanur, küçük melanur. Küçük melanur aldık arkadaşlar ya. Böyle geri atıyoruz.
Fıtıklar var. Oltaya vuruyor ama bir tane yakaladık.
Bir şey aldık ama bakalım.
Şimdi ben bir tane yakaladım. Karides de var yemimiz.
Kargur. Orijinal kargur geldi.
Karides de var yemimiz. Tavuk da var. Bir sardalya da aldık. Sardalyalar biraz bayatmış, kokuyor.
Ufak bir şey takıldı gene ya. Bakalım neymiş. Allah, gene melanur ya. Niye bu kadar küçük bu melanurlar ya?
Allah Allah. Arkadaş atacağız, sakin ol. Bir şey aldım. İyi bir şey aldık gibi ama. Evet. Yani poşet mi diyorlar? Naylon mu diyorlar? İri ama güzel. Ne ki bu? Ha? Şöyle. Güzel bir melanur. Güzel boy. Şöyle ya, ufak melanurlar geliyordu. O sefer büyük boy geldi. Bir şey geliyor gibi ama. Bakalım ne? Vay arkadaş gene poşet ya. İkidir. Tamam iri boy ama çupra sargozlara ne oldu? Yine sağlam bir poşet var herhalde. Ya da başka bir şey de olabilir bu. İyi, iyi basıyor.
Bir şey geliyor.
Oo, domuz balığı mı? Oo, güzel bir domuz balığı. Bayağı büyük, kocaman. Domuz balığı arkadaşlar. Değişik bir tür gördüğünüz gibi. Yalnız bunun domuzun üstünde tikeni var. Normalde olmuyordu herhalde. Allah. İğnesi var, görüyor musun? Değişik bir domuz balığı arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde tutak biz gene de. Gözlere bak. Büyük boy. Bayağı büyük arkadaşlar. İlginç. Ufak bir şey aldık ama bakalım ne çıkacak. Bak ya. Gene melanur. Bugün niyeyse küçük melanurdan yana gidiyoruz ya.
Allah Allah, nasıl girmiş ya? Çıkmıyor da. Aldık bir şey de çok büyük değil ya. Bak ya gene poşet. Bugün poşette Melanur'da gidiyoruz ya. Ufak poşet. Bir de gene bir şey. Bir de gel. Yani ufak bir şey geliyor ya. Melanur mu gene acaba? Allah belanı vermiyor. Balon. Balon yavrusu. Baloncuk. <laughs> Evet arkadaşlar, küçük bir balon. Bugün de balonu boş geçmedik. Evet arkadaşlar. Çapamız takıldı. Gördüğünüz gibi kopartmak zorunda kaldık. Biraz şanssız bir av oldu. 2-2,5 saatlik av biraz şanssız ve verimsiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5-6 tane balıkla dönüyoruz. Bir tanesi fena değil, domuz balığı. Çok bir şey olmadı. Bugün de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Botumuzu kıyıya çıkarttık. Toparlanıp artık dönüyoruz. Sağlık olsun, bu sefer de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki balık avında görüşmek üzere.